Çocuk perspektifi bu filmdeki ve İnci Barış ilişkisi nasıl işleniyor?
Hı hı. Annesiyle koğuşta büyüyen Barış'ın gözünden baktığımızda avlunun duvarları çok daha yüksek gözüküyor. Ve Barış ile birlikte gardiyanları diz hizasında gördüğümüzde daha da korkunç geliyorlar bize. Yani seyirci olarak biz de hapsoluyoruz. Yüksek duvarlar ve küçük Barış arasındaki kontrast bence sıkışmışlık duygusunu da pekiştiriyor. Bence İnci bir anne figürü gibi ve pozitif yapılandırma sayesinde hapishaneyi beş yaşındaki bir çocuk için eğlenceli kılıyor. Yani çocuğun avluda görebildiği tek şey güneş ve kuşlar ve onlarla arkadaş olup sohbet etmesini sağlıyor. İşte çocuk soruyor, babam ne zaman gelecek, neden gelmiyor? Ve İnci diyor ki hadi gel biz bunu kuşlara soralım. İşte aa bak güneş sana el sallıyor. Ve böylece düşler ve hayallerle aslında çocuk bir nevi mutlu. Bir de bana göre İnci çocuğa burada işte iftira, ihanet, komünizm gibi kavramları anlatırken bir yandan izleyiciye de ders vermiş oluyor.